Bir arkadaşımız demiş ki bilerek öl, canlandıktan sonra oyunun verdiği silahla win al demiş arkadaşlar. Yorumlara P U B G yazan herkese kalp atacağım. Ekranda gördüğünüz arkadaşımız son takipçim. Siz de takip ederek ekrana çıkabilirsiniz. Ve atlıyoruz. Allah'ım güzel bir silah gelsin artık. Ne geldi? Ya bıktım şu Uzi'den. Yemin ediyorum Uzi'den bıktım. Şu hemen beleşkili hop. Tamam, beleşkilimizi çaldık arkadaşlar. Bir birinci kilimizi aldık. Nerede adamlar? Allah aşkına bak, adamdaki rahatlığa bak. Altıma geliyor bak. Gel gel Allah aşkına. Oğlum benim ayağımı duymuyor musun sen? Reis buradayım. Alo. Oğlum gitti adam ya. Vallahi böyle bir rahatlık yok ya. Kardeşim öyle çatıda, bacada, pencerede gezme. Vallahi arkandan vururum seni. Ha, vurdum da zaten. Vallahi sıkıntı çıkacak. Bu adam oynamayı biliyor. Bak bak yukarı geliyor bak bak. Sana şimdi hayatının şokunu yaşatacağım. Gel gel. Gel hele gel gel. Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamadım ki. Hemen bitireceğim abi. Kardeşim gelir misin bana şöyle? Seni şöyle güzelce bir vurayım. Hop tamam. Bu arada otuz bir bin abone hayırlı olsun arkadaşlar.